Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Bugün sizlere Kim O isimli bölümümüzde Mark Twain'den bahsetmek istiyorum. Dün Şuursuz İntihal isimli kitabını tanıtmıştım kanalımda. Bugün de Wikipedia'dan bir metin hazırladım. Biraz uzun bir metin dostlarım. O metni sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olursanız, beğenir ve paylaşırsanız sevinirim. İlginiz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Mark Twain'in bir kere gerçek adı Mark Twain değil. En baştan üç beş tane e, böyle ilginç anekdot ya da husus var onunla ilgili. Onlardan bir tanesi isminin Mark Twain olmadığı. Biraz sonra o e, isminin tam Mark Twain'in ne anlama geldiğinden de bahsedeceğim. Gerçek adı bir kere Samuel Langhorne Clemens. bin sekiz yüz otuz beş bin dokuz yüz on yılları arasında yaşamış. bin sekiz yüz otuz beş yılı Halley kuyruklu yıldızının dünyaya en yakın geçtiği yıl. Daha doğrusu yetmiş beş yılda bir dünyaya en yakın noktadan geçiyor ve dünyadan görünmesi mümkün oluyor. Mark Twain de öyle bir yılda doğuyor. Daha sonraki yıllarda da diyor ki böyle bir bilgi de var ve büyük bir kehanet olarak kabul ediliyor. Ben Halley kuyruklu yıldızının bir sonraki geçtiği yıl öleceğim diyor ve cidden de enteresan bir şekilde de bir sonraki geçişinde bin dokuz yüz on yılında hayata veda ediyor. Bu, bu da yazarla ilgili ilginç bir husus. Amerikalı mizahçı, satirist, roman yazarı ve öğretmen şeklinde Wikipedia'da bir bilgi var. Satir diğer adıyla hiciv ya da yergi anlamına geliyormuş. Edebiyatta ve sanatta bir kişi, bir olay ya da durumun iğneleyici sözlerle, alaycı ifadelerle eleştirildiği bir tür şeklinde bir tanım buldum dostlarım. Tom Sawyer'ın Maceraları adlı ünlü çocuk romanının yazarıdır. Aslında bu ifade bence tam doğru değil. Tom Sawyer'ın Maceraları ülkemizde çocuklar için basılsa da, yayımlansa da ve hani kısaltılmış olarak sunulsa da ben yetişkinlerin de orijinal haliyle okuyabileceklerini düşünüyorum. Tam da yetişkinlere göre bir kitap da olabilir açıkçası. Ve ya, dün de bahsettim, yazarın dilini anlamak açısından kalemiyle tanışmak için iyi bir tercih de olabilir. Diğer eseri, diğer ünlü eseri Huckleberry Finn'in Maceraları romanıyla birlikte. O romanda kimi edebiyatçılar tarafından Amerikan edebiyatının ilk büyük eseri olarak değerlendirilmiş.
Eserlerinde gülmenin güzelliğini, güzel bir ifade, gülmenin güzelliği, gülmek zaten güzel, güzel zaten güzel, gülmenin güzelliği daha da güzel diye düşünüyorum. Esaretin ne kadar kötü bir şey olduğunu anlatmaya çab- çabalamış. Burada Mark Twain ismine de bir açıklık getiriyor. İki kulaç derinlik anlamında bir denizcilik terimiymiş Mark Twain. Bu imzayla otuz e, kitaba imza atmış, yazmış. Daktilo makinesinin, makinesini ilk satın alanlardan birisidir ve daktilo yazan ilk romancı olarak anılmaktadır. Nikola Tesla ile arkadaşmış, ünlü bilim insanı Tesla ile. Yine arkadaşı William Faulkner, o da Amerikalı, yine bilinçaltı tekniğiyle yazan bir yazar. Faulkner hatta Twain için şunu söylüyor. İlk gerçek Amerikan yazarıdır ve biz hepimiz onun sadece varisleriyiz, mirasçılarıyız diyerek Mark Twain'i onurlandırıyor. Burada böyle güzel bir durum bence. Bir yine ünlü bir yazar tarafından onurlandırılmak güzel bir durum olsa gerek. otuz Kasım bin sekiz yüz otuz beş günü Amerika Birleşik Devletleri'nin Missouri eyaletinin Florida yöresinde dünyaya gelmiş. yedi çocuklu ailenin altıncı çocuğu, hayatta kalan üç çocuktan bir tanesi. Diğerlerini kaybetmişler. Ailesi o dört yaşındayken Mississippi Nehri boylarındaki Hannibal'a taşınmış. Ünlü romanlarını bu bölgedeki gözlemlerine dayanarak yazmış Mark Twain daha sonraki yıllarda. Babası esnaflık ve avukatlık yapıyormuş. on bir yaşındayken babasını kaybediyor. Okulu bırakıp çırak olarak bir basım evinde çalışmaya başlıyor. on sekiz yaşına geldiğinde dünyayı keşfetme arzusuyla Amerika Birleşik Devletleri'nin değişik eyaletlerini gezmeye başlıyor. Bu arada çeşitli matbaalarda çalışıyor. dört yıl sonra eve döndüğünde Mississippi Nehri'ndeki buharlı gemilerde kaptanlık yapmak istiyor ve kaptanlık sınavları için çalışmış. İki yılda nehrin her yerini öğrenmiş. Bu yerler romanlarının mekanını oluşturmuş. Burada yine yazarla ilgili ilginç bir husus var dostlarım. Kendisine bu e, gemi işinde kardeşi Henry eşlik ediyor. Bir gece rüyasında kardeşinin çalıştığı geminin yanışını ve ölümünü görüyor ve bu olay daha sonraki günlerde aynen tek rüyasında gördüğü gibi gerçekleşince de kardeşinin ölümünden bir, bir parça kendisini sorumlu tutmuş. Bu olaydan sonra parapsikolojiye merak salmış.
yirmi dört yaşında kaptanlık ehliyetini alıyor. Amerikan İç Savaşı sırasında nehir gezileri yasaklana, yasaklanana kadar nehirde kaptanlık yapmış. Savaşa gönüllü olarak katılmış ama on gün eğitim aldıktan sonra oradan ayrılıp Nevada'da vali olan kardeşinin yanına gidiyor. Orion'un yanına gidiyor. Kardeşiyle bir süre posta arabasıyla bölgeyi gezdikten sonra zengin olmak hayaliyle madencilik yapmış fakat başarılı olamamış. Bazı gezi yazıları ve makaleler yazarak çeşitli eyaletleri dolaşmış. Mark Twain adıyla imzaladığı ilk makalesi Carson'dan Mektup adlı makalesiymiş. on sekiz Kasım bin sekiz yüz altmış beş günü New York Saturday Press adlı gazetede yayımlanan Claravas'ta Zıplayan Kurbağa Kutlaması adlı hikaye ile edebiyat alanında çıkış yapmıştır. Bir maden ocağı kamp-, kampında madencilerden dinlediği yerel bir öyküyü kendi ağzından anlatarak ünü yakalamış. bin sekiz yüz altmış altıda bir gazete adına Hawaii'ye giderek oradan yazılar göndermiş. İki yıl sonra yine yerel bir gazetenin isteği üzerine Akdeniz'de bir gemi turuna çıkmış ve gezi yazılarını Saflar Yabancı Ülkede adlı kitabında toplamış. Bu eseri ülkesinde çok ünlü bir, e, güldürü eseri olarak kabul edilmiş. Yazar da güldürü yazarı olarak kabul ede-, edilerek üne kavuşmuş. Saflar Yabancı Ülkede kitabının getirdiği ekonomik ra-, rahatlık sayesinde ilk görüşte aşık olduğu arkadaşının, bir arkadaşının kız kardeşi Olivia Langdon ile bin sekiz yüz yetmiş yılı Şubat ayında evlenmiş. Eşiyle birlikte bir süre New York'a bağlı Buffalo kentinde yaşamış. Bir gazetede editör ve yazar olarak çalışmış. Çiftin ilk çocuğu burada dünyaya geliyor ancak on dokuz yaş, on dokuz aylıkken difteriden çocuklarını kaybediyorlar. bin sekiz yüz yetmiş iki, yetmiş dört ve seksen yıllarında sırasıyla üç kızı oluyor. Susie, Clara ve Jean isimleri. Aile bin dokuz, bin sekiz yüz yetmiş ikide Connecticut'ta Hartford'a taşınıyor. Burada ileride Mark Twain Müzesi olarak anılacak, kullanılacak evi yaptırmışlar. En önemli eserlerini burada yazmış. Öksüz ve yaramaz bir çocuğun Mississippi'de geçen maceralarını anlattığı bin sekiz yüz yetmiş beş yılında yayımlanan Tom Sawyer'ın Maceraları adlı eseri ülkede çok tutulmuş.
Avrupa ile ilgili bir kitap yazmak için bir yayın eviyle bin sekiz yüz yetmiş sekizde anlaşınca ailesiyle birlikte Avrupa seyahatine çıkıyor. bin sekiz yüz yetmiş dokuz Eylül'ünde geri dönüyorlar. bin sekiz yüz seksen birde yayımlanan Prens ve Dilenci adlı romanını kızları Susie ve Clara'ya ithaf ediyor. ellinci yaş gününü kutladığı bin sekiz yüz seksen beş yılında yayımlanan Huckleberry Finn'in Maceraları adlı eseri biraz önce de dediğim gibi Amerikan Edebiyatı'nın ilk büyük eseri olarak kabul edilmiş kimilerince. Bu kitapta da yaramaz ve asi bir çocuğun hikayesi, hikayesini anlatmış. Konusu köleliğin yasal olduğu bir dönemde geçen eser, karakterlerden biri olan Jim'e zenci denmesi gibi nedenlerle zaman zaman yasaklanmış ve zaman zaman da sansüre uğramış ve değiştirmesi konusunda talepler olmuş. Huckleberry Finn'den sonra beş yıl kitap yayımlamayı bırakıyor. Zengin olmak umuduyla iş adamlığına soyunuyor fakat başarılı olamıyor. Kurduğu yayın evi ise iflas edince bir geçim sıkıntısı yaşıyor. Hayat daha ucuz diye Avrupa'ya bin sekiz yüz doksan birde göç ediyorlar. Geçimini burada sağlamak için yazılara yoğunlaşıyor. Sonra bir gezi borçlarını ödeyebilmek için tüm dünyayı kapsayan bir söyleşi turuna çıkıyor. Avustralya'dan Hindistan'a, Güney Afrika'dan Hin-, İngiltere'ye kadar pek çok ülkeyi dolaşıyor. Bu konferanslar dizisine ait gezi notlarını Ekvator'un İzinde adlı yazısıyla paylaşmış. bin sekiz yüz doksan altıda yirmi üç yaşında kızı Susie'nin menenjit nedeniyle ölümü üzerine depresyona giriyor ve bu depresyon, depresyon hali ileriki yıllarda da tekrar ediyor. Borçlarını ödeyip bin dokuz yüzde ülkesine dönüşüne kadar ailesiyle birlikte İsviçre, Avusturya ve İngiltere'de yaşamış. Amerika'ya döndükten sonra eşi Olivia'nın sağlığı bozulmuş. Doktor tavsiyesi üzerine bin dokuz yüz üç yılı sonunda İtalya'ya gelmişler. Ne var ki sağlığına kavuşamayan Olivia bin dokuz yüz dörtte Floransa'da hayata veda etmiştir. Yaşlılık yıllarında sömürgeciliği, ırk düşmanlığını, kazanç hırsını, dinsel ikiyüzlülüğü sert bir dille eleştiren yazılar yazmıştır. bin dokuz yüz beşte yetmiş beşinci yaşını Beyaz Saray'da Theodore Roosevelt'in onuruna verdiği yemekte kutlamıştır. bin dokuz yüz yedide Oxford Üniversitesi kendisine Fahri Doktora unvanı vermiş. bin dokuz yüz dokuzda yirmi dokuz yaşındaki küçük kızı Jean kalp krizi sonucu hayata veda ediyor.
bin dokuz yüz altı yılında yazmaya başladığı otobiyografisini tamamlayamadan geçirdiği kalp rahatsızlığı sonucu yirmi bir Nisan bin dokuz yüz onda Connecticut'ta hayatını kaybetmiş. Hayatı bu şekilde dostlarım. Gördüğünüz gibi küçük yaşta babasını kaybediyor. İşte zor şartlarda çalışıyor. Sonrasında çocuklarını kaybediyor. Hem de yetişkin, yani birisi yirmi dokuz yaşında, birisi yirmi üç yaşında, on dokuz aylık yine. Tabii evlat acısı zor. Hani böyle o da belki de işte bu yazma süreci belki de yani böyle rahatladı, bilemiyorum açıkçası. Eserlerini de sayayım dostlarım. Jim Smiley ve Zıplayan Kurbağa ve Diğer Öyküler, Saflar Yabancı Ülkede, Tom Sawyer'ın Maceraları, Bir Cinayet, Bir Sır ve Bir Evlilik, Prens ve Dilenci, Küçük Prens ve Sokak Çocuğu, Prens ve Dilenci, Çalınan Taç. Bu üçü birlikte. Mississippi'de Yaşam, Huckleberry Finn'in Maceraları, Ekvator'un İzinde, Adem'le Havva'nın Güncesi. Bugün Mark Twain'den bahsettim dostlarım. Wikipedia'dan hazırladığım metni çoğunlukla da okumak suretiyle sizlerle paylaştım. Hani metne bağlı kalmadan aslında aklımda kalmıyor. Hani aklımda tutabilsem e, tamam diyeceğim ama mecbur metne bağlı kalarak e, paylaşıyorum. Bunun sıkıcı olduğunun da farkındayım ama hayat hikayesini hani böyle görüntülü bir videodan izlemek isteyen e, takipçilerim için açıkçası bu şekilde e, yapıyorum. Öbür türlü hani zaten Wikipedia'dan yararlanıyorum. Hani kaynak orası, orada sizler de oradan yararlanabilirsiniz ama arada da aklıma gelen bildiğim bir şeyler varsa biraz da onların hatırına böyle şey yapıyorum. Yoksa çok belki ilginizi çekmiyor olabilir bu şekilde. Bugün böyle dostlarım, Mark Twain'den bahsettik. Bu ay iki yazarımız daha var. İki kitap kaldı. Onları da hazırlayacağım. Devam ediyoruz dostlarım. Yeni yazarlarda, yeni isimlerde görüşmek üzere. Mutlulukla kalın, umutla kalın, hoşça kalın.